Gel, gel bakayım. Aç ağzını bakayım. Aç, aç, aç bakayım ağzını. Aferin. Bekle. Hop.
Sen nereden geliyorsun her akşam?
Aferin.
Bu da onun. Gel buraya gel.
Gel. Gel bakayım. Keşke birer birer önce verip şey sonra şey yapsın. Gel. Gel. Bak barbarla uğraşıyor bak. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Dur bakayım. Aç bakayım ağzını. Bakayım. Dur. Dur bakayım. Vitaminini de yut. Aferin. Hop. Hoppa. Tamam.
Maskot gibi yerde yuvarlanıyor.
Hadi bakalım. Bunlar vitamindi değil mi küçük?
Onlara antibiyotik, büyükler vitamin.
Antibiyotik.
Hı hı.
Hangisine verdik?
Ona verdik, şimdi bu.
Kalk bakayım. Çocuk yatarken zor oluyor. Kalk. Kalk. Kalk bakayım. Kalk. Kalk. Kalk bakayım şöyle. Bak bana. Bak bakayım. Aç bakayım. Biliyor bu şerefsiz var ya, bu öğrendi. Dur. Bırak. Hop. Hoppa. Al bakayım.
Abartı çocuğum.
Gıt gıt gıt.
İlaç vitamin
Kaldır kafayı da. Oh gitti. Yarasın bakalım. Aferin. Kaldır bakayım kafayı. Heh, tamam. Vitaminini de al. Aç. Aç aç aç. Her gün bana küfür ediyorsun sen, ben biliyorum. Hop. Gitti.
Daha çok karışık.
Kaldır kafayı. Gitti. Bir de kalk şöyle de boğazında kalmasın. Heh, tamam. Gitti. Hoppa. Kimde sıra?
Şimdi o kahverengi de.
Ha.
Hayır, bunda değil mi? Hayır, ona ver.
Bırak kız benim ayağımı bacağımı. Kızım. Korkma korkma. Bebiş. Ne haber? Gel bakayım. Aç bakayım ağzını. Aç. Aç ağzını bakayım. Bakayım ne var ağzında. Bakayım. Oo ne güzelmiş. Bakayım bakayım. Dur. Anne dur dur bir şey yapma. Hop gitti. Yalama lan beni. Gitti. Yine de diyor kontrol ediyorum edeyim çocuğuma ne yaptı. Yatan değil mi?
Hı hı.
Hadi bakayım. Hop. Gel bakayım. Aç bakayım ağzını. Aç bakayım ne var. Bak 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 anladı. İlk gün Aylin bunlar hemen açıyordu ağzını. Dur. Dur. Hoppa. Hop. Gitti. Oh. Gitti. Evet çıkarmadı. Suları kapalı mı?
Hayır, hayır. Bebek.